Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün de yine farklı bir içerikle birlikteyiz. Wikifinans olarak farklı beklentilere farklı çözümler sloganıyla hayatımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Göçmen Dairesi Migrationsverket doktora yapanlarla alakalı çok güzel bir karar aldı. Onu paylaşmak istiyorum. bir Ekim tarihinde İsveç'te doktora yapmak isteyenler için oturum başvuru ve sonuçlanma süresini otuz güne düşürdü arkadaşlar. Ama eksiksiz olarak başvuru yapılırsa bu konuda söz veriyor Migrationsverket. Amaç yüksek iş gücünü, yüksek kalifiye iş gücünü İsveç'e çekmek ve bekleme süresini kısaltmak arkadaşlar. Çevrenizde varsa doktora yapmak isteyen, İsveç'e gelmek isteyen bunu kullanabilir. otuz gün çok güzel bir süre. Daha önce paylaşmıştım videolarda. Mavi kart, Blue Card, İsveç'teki genel maaşın bir nokta yirmi beş katı, yaklaşık elli bin üzerinde maaşla iş bulanlar da otuz günde oturum alabiliyor. Bunun aynısını yüksek kalifiye iş gücünü çekmek amacıyla doktora öğrencilerine ve yakınlarına böyle bir imkan sundu arkadaşlar. Videoları beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Wikifinans olarak her zaman farklı içeriklerle birlikte olmaya gayret edeceğiz arkadaşlar. İyi günler dilerim.